Bakar mısın?
Buyurun.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Sizin işiniz de zor.
Olsun o kadar. Okul parası için çalışıyoruz.
Aha, kolay gelsin.
Afiyet olsun. Alır mısınız?
İşin zor kısmı şimdi başlıyor. Ama dayanmalısın. Kendini bırakma lüksün yok. Yağmur'u da düşünmelisin.
Biliyorum. Çok iyi biliyorum. Ama bilmek yetmiyor ki. Akıl, mantık acıyı dindirmiyor.
Doğru. Neyse 2 gün sonra gidiyorsun. Değil mi? Uzaklaşmak iyi gelecek sana yavrum. Biraz kendinle kalacaksın. Değil mi? Hı. Güzel kız.
Ben de kardeşim nerelerde diyordum.
Biraz hava alalım demiştik. <laughs>
İyi misin? Dinlenmek istersen darılmam biliyorsun.
İyiyim, meraklanma. Senin niye suratın asık?
Yolculuk seni yoracak diye korkuyorum. Hem de hiç ayrılmadık ki kardeşimden. Kim bilir ne zaman döneceksin.
Keyfi için gitmiyor ya canım. Bebeğinin sağlığı için gidiyor, değil mi?
Orası öyle ama...
Hadi siz abla kardeş dertleşin. Ben de gideyim bir şampanya içeyim. <laughs> Oh.
Üşümüşsün. Gel bakayım buraya. İlkokuldayken de böyle ısıtırdım ellerini, hatırlıyor musun? Ben ısıtayım diye eldivenlerimi evde unuttum derdim bana. Ben de sanki bilmezdim çantanda olduğunu. Yalancı seni. Keşke hep öyle kalsaydık. Yalanlarımız, kabahatlerimiz de hep öyle küçük kalsaydı.